Ünlü oyuncu Bahar Şahin on beş bin T L'lik telefonunu denize düşürdü. Bir arkadaşının teknede düzenlenen doğum günü partisine katılan genç oyuncu Bahar Şahin fotoğraf çekmek isterken on beş bin T L değerindeki son model telefonunu denize düşürdü. Oyuncu karaya ayak basar basmaz yeni bir telefon satın aldı. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.